Böyle bir şans yok. Beleş kasadan ne çıktı? <laughs> Çıldıracağım. Arkadaşlar, PUBG'ye premium sandık geldi. Ağlayacağım. Bir daha açıyorum. Sizin şansınıza. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. He, bu da güzel. Ben bunu seviyorum. Arkadaşlar. Bak. Taktik buydu. Bunların her tarafına tıklıyorsunuz böyle. Böyle her tarafa tıklıyorsunuz ve bu geliyor. <laughs> Ağlayacağım. Gerçekten ağlayacağım ya. Ya of be. Şu maskeyi de verseydim be. Üzdüm be. Bak şunu istiyorum. Şunu istiyordum. Bir de bunu istiyordum. Bu da gelse güzel olurdu. Ve istediğim şey geldi. <laughs> Çıldıracağım. Ben premium alacağım ya. Premium da çok güzel. Bir de daha 3 tane açtım. <laughs> Böyle bir şans yok. Gerçekten böyle bir şans yok ya. Çıkan kıyafeti de göstereyim. Buradan bunları çok seviyorum ben. Sonra buradan kesin. Buradan yeni şapka. Buradan yeni kıyafeti. Uuu, ilk arkadaşlar, sanırım bu ilk çıkarmış olabilirim. Birazdan YouTuber'lara bakacağım. İnşallah ilk çıkarmışımdır. Bu bir de benim karakter kız olduğu için acayip gözüküyor. Fena be. Öf be. Bay bay. Böyle bir şans yok.